Hepinize merhaba, benim Pusat bu güzelle şu oynuyoruz arkadaşlar. Dur kanka ya, git. Bugün sizlerle arkadaşlar katı oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda şey var, Buğrahan var. Ve Buğrahan şu an Messenger'den konuşmuyoruz arkadaşlar. Ama benim kankam, okuldaki kankam. Kendisi sesini duymamızı istemedi. O yüzden ben de bununla, yani Buğrahan'la şey atıyorum ben de. Yürü git. Ben arkadaşlar Buğrahan'a bir atayım dedim arkadaşlar yani. Bu saniyeyi ne yapmış? Daha yeni fark ediyorum arkadaşlar. Buğrahan benim en iyi kankalarımdan biri. Arda'dan sonra gelen. Baha. Uzun zamandır oynamıyorum futbola. Gerçekte de uzun zamandır futbol oynamıyorum. Çünkü aşağı bu aralar çünkü okula bedene çıkamıyoruz. Oğlum hemen gitti lan koluma. <laughs> Ekstradan yaptım. Burada işte arkadaşlar bize ben de kankamla şeye çekiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da pur arkadaşlar. Bana video başlamadan önce o başlatmıştı. Messenger'dan lan bak gol atıyor abi. Yeniyor lan beni. Kullanmış tavuk. Kısa sürebilir ya da uzun sürebilir. O zaman ben maçta video bitiririm arkadaşlar. Gol. Gol edin pampa. Lan sen var ya çakalsın lan sen. Yo.
Videonun başlayışı biraz kötü oldu arkadaşlar. İnternet gitmişti kanka. Şimdi mesela aramaya kapatacak arkadaşlar. İnşallah sesini duymamışsınızdır. Oha abi nasıl bir şanstır. Bu 31 saniye batımda neden? Ha yenildim ben biliyorum, para gitti. Aşağı isteği göndermişti. Kendisi zaten pro arkadaşlar. Buğra'nın ismi. Söylesem bilmiyorum. Yani çok iyi oynuyor arkadaşlar. Pro yani oyunda. Bu eşyalar nasıl aldı bilmiyorum. O kadar da pro değil sanıyordum ben. Yenildim ya. Tam Nasıl ya, çıkmış şuradan. Wolf tak mı demiş. İşte sen dün bu arkadaşımızla yapmıştık. Ya neyse. Ben ona arkadaşlar şey gönderiyorum. Arkadaşlar. İnternet bak, internet çok var, internet var. İnternet çok. Hadi. Arkadaşlar hatta şu. Şöyle. Kanka bir daha takma. Kanka bir daha takma. Kanka. Kapatacağım.
Kanka. Kanka. Bura. Lan tabi tabi. Niye girmiyor ya? Bir de şöyle bir şeyler alayım. Şurada bir şey alacağım da para yok. Ben burada videoyu bitiriyorum çünkü biraz kısa oldu. Size çok özür dilerim arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.